Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Suyuti kitabından devam ediyoruz. Harflerle i'raplananlardan bahsediyor. Musannif Hazretleri, Şarih Hazretleri ile beraber min zâke ey minel esma'il mevsufeti, vasfedilen isimlerdendir. Ney? Zu, zu kelimesi. Yani zu kelimesi arkadaşlar Esma-i Sitte'dendir. Ref haleti vav, nasb haleti elif, e, cer haleti de yayla oluyor. Ve kaddemehu, peki Musannif Hazretleri zu'yu niye öne aldı? Lilzumihi hâzel i'rabe, çünkü e, harflerle i'raplanma, harflerle i'raplanmaya lazım olduğu için, e, başka herhangi bir i'rap şekli olmadığı için bunu öne aldı. Velakin inneme yu'rabu bihi, ancak ne zaman zu kelimesi harflerle i'raplanır? İn suhbeten ebane ey ezhera, sohbet sahip manasını izhar ederse, sahip manasında olursa o zaman harflerle i'raplanır. Vahtereze bihâzel kaydi, in sohbeten ebane kaydıyla ihtiraz etti. Neden? An zu bimana ellezi. Çünkü e, bazı kabileler zuyu ellezi manasında ismi mevsul olarak kullanıyor. O zaman harflerle i'raplanmaz. Ve kayyedehu fil kafiyeti vel umdeti, müellif hazretleri kafiye ve umdede zuyu kayıtlamış. Bi kevnihi mu'reben demiş. Yani zu, iki tane zu var arkadaşlar. Bir mu'reb olan zu var, bir de mebni olan zu var. Harflerle i'raplanan hangisidir? Mu'reb olandır. Mebni olan değildir. Ve minel esmai, yine o vasıflandırılan isimlerdendir. Geride kendilerinden bahsettiğimiz isimlerdendir. El femu, fem kelimesi de yine arkadaşlar harflerde i'raplanır. Ve fihi lugatun, bu fem kelimesinde ağız manasındadır. Lugatlar vardır. Teslisul fa'i, fa, fu, fi, yani fa kelimesini e, harfini daha doğrusu üç türlü harekeli, hareket, harekelendirebiliriz. Ma tahfifil mimi, mimi de hafif okuyoruz arkadaşlar. Femu, fi, mu, fumu. Bir de mankusen, mankus mahzuful lam demek. Lam el filasefe gitmiş. Ev maksuren veya maksur olarak değerlendiriyoruz. Yani maksur ne demek? Kelimenin ahirinde elif vardır. Kel feta, feta kelimesi gibi. Ve ma'a teşdidihi, Mimi şeddeli de okuyabiliriz. Ve itba'iha el mime, o fayı mime de tabi kılarız. Fil harekati, hareke bakımında femmun diye şeddeli okuruz arkadaşlar. Kema fuile bi ayney imri'in vebnemin, yani burada imruun, imraen, imri'in, buradaki ra'yı arkadaşlar son harfin harekesine tabi kılıyoruz ve ona göre i'raplandırıyoruz. Ve innema yu'rabu bihâzel i'rabi, fem kelimesi ancak bu i'rapla i'raplandırılır. Ne zaman? Haythu el mimu minhu, evet, haysu şöyle ki el mimu minhu bana ey zehebe, yani mim harfi orada giderse, gittikten sonra ancak harflerle i'raplanabilir. Bi hilafi ma izâ lem yezheb, ama mim harfi orada hasfe gitmezse arkadaşlar harflerde i'raplanmaz. Fe innehu yu'rabu bil harekati aleyhi, o mim üzerine verilecek bir takım harekelerle i'raplanır. Ebun ahun hamun kezâke vahanun ve naksu fi hâzel ahiri ahsanu diye İbn Malik beytiyle arkadaşlar bakalım ne ifade ediyor. Ebun, ahun, hamun, bu üç isim. Kezâke ey kema tekaddeme min zu vel femi, e, geride zu'dan bahsettik, femden bahsettik. Fil i'rabi, i'rab hususunda aynen onun gibidir. Bima zukire, yani orada zikredilen i'rab burada da geçerlidir. Yani eb kelimesi, ah kelimesi, ham kelimesi harflerle i'raplanır. Ve kayyede fit teshili el hame, teshilde ham kelimesini kayıtlamış. Ve huve karibu zevci, kocanın akrabası demek. Bi kevnihi şöyle kayıtlamış arkadaşlar. Bi kevnihi gayre mümasilin karven ve karen ve karaen, yani bu vezinlerde olmayacak. E, ham kelimesinin harflerle i'raplanabilmesi için bu kalıplarda gelmeyecek arkadaşlar. Fe innehu in mâsele zâlike, eğer bu kalıplardan herhangi birisine benzerse u'ribe bil harekati, harekelerle i'raplanır. Ve in udife, her ne kadar izafe edilse de. Ve fihi, Bu teshilde yine bahsetmiştir İbn Malik. Ennel ebe vel aha, eb kelimesi, ah kelimesi kad yuşeddedu ahiruhuma ebbun, ahun diye ahiri şeddelenir diye belirtmiştir. Ve henun, hen kelimesine gelince kedake yine gerideki e, isimler gibidir. Ve huve kinayetun an esmail ecnasi. Bu hen kelimesi arkadaşlar ismi cinslerden kinayedir. Ve kîle mâ yustakbahu zikruhu. Bazıları da demişler ki ağza alınmayacak e, şeylerden kinayedir. Yani kabih olan şeylerden, çirkin olan şeylerden kinayedir. Ve kîle el fercu hasseten. Bazıları da ferç, avret yerinden kinayedir diye söylenmiş arkadaşlar, söylemişlerdir. Kâle fit teshili kad yuşeddedu nunuhu. Teshilde bu kelimenin, hen kelimenin e, nununun şeddeli olacağı, şeddeleneceği söylenmiştir. Hennun diye. Ve naksu fi hâzel ahiri. Bu hen kelimesinde arkadaşlar na, nak, noksan olması ve naksu fi hâzel ahiri, yani bu hen kelimesinde noksan olarak i'raplanması ahsanu diyecek. Peki noksanlık ne demek arkadaşlar? Ve huve henun, henun kelimesinden bahsediyoruz. Bi en yekune mu'raben bil harekati alen nuni, yani lamel fiilinin hasfe gidip i'rabın nun üzerine harekelerle verilmesi ahsanu daha güzeldir denilmiş ki bazı kitaplarda Esma-i Sitte değil de Esma-i Hamse diye alırlar. Bu hen kelimesini orada zikretmezler. Ahsanu minel itmami, yani ve naksu ahsanu minel itmami, yani lamel fiilini hasfe götürüp de i'rabı onuna vermek lamel fiilini zikretmekten daha iyidir. Kâle Aliyyun kerremallahu vecehu. Bazı kitaplarda Hazreti Peygamber söylemiştir. Burada da Hazreti Ali'ye nispet edilmiş arkadaşlar. Men teazze bi'azail cahiliyeti, men teazze bi'azail cahiliyeti. Tabi İslam gelmeden önce arkadaşlar <coughs> Arap Yarımadası'nda ne vardı? İşte Gücü güçlüler vardı. Onlar zulmederdi, giderlerdi. Ee, diğer kabileleri, kervanları basarlardı. Mallar, erkekleri öldürürlerdi, köle edinirlerdi, esir edinirlerdi, mallarına el korlardı veya kabilenin tamamına el korlardı. Ee, Hazreti Ali veya Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam İslam geldikten sonra men taazze bi'azail cahiliyeti, sizi cahiliye dönemindeki bir iş için çağırırlarsa, men ol kişi ki taazze sizi çağırıyor. Neye? Bi'azail cahiliyeti, cahiliye döneminde yaptığı, yapılan şeylerden bir fiil yapmaya çağırana fe'idduhu biheni ebihi, babasının şeyini ona sırttırın. Ama ve la teknuhu, siz kinaye yapmayın. Buradaki bizim arkadaşlar maksadımız hen kelimesi burada Hazreti Ali'ye nispet edilen veya Hazreti Peygamber Efendimiz'e nispet edilen bu satırları, kelimelerin kelimelerde Hazreti Ali veya Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hen kelimesi burada lamel fiili hasfe gitmiş ve i'rab nunun üzerine verilmiş. Ve naksu fi ebin ve taliyeyhi, eb kelimesi ve eb'ten sonra zikredilen kelimelerde ise o lamel fiilinin hasfe gitmesi ve huma ahun ve hamun yenduru nadirdir. Ey yakillu azdır. Ke kavlihi, şairin sözünde olduğu gibi ve bi ebihi ikteda adiyyun fil keremi, ve bi ebihi, ebihi demedi bak burada lamel fiili hasfe gitmiş. İrabı harekelerle olmuş. Ve bi ebihi ikteda adiyyun. Adi babasına iktida etti, uydu fil keremi cömertte, cömertlikte. Ve men yuşabih ebehu fema zaleme. Her kim ki babasına benzerse zulmetmiş olmaz. Kişi babasına benzemezse zulmetmiş olur. Ama babasına benzerse zulmetmiş olmaz ki hangi konuda? Yani insanların arkasında ileri geri konuşmaları, babasının güzel hasletlerini taşırsa babasının oğludur derler. Ama babasının o güzel hasletlerini taşımazsa ya o babadan böyle bir evlat olmuş diye toplum içerisinde e, kınarlar insanı.
Ve kasruha ey ebin ve ahin ve hamin, bu üç kelimenin arkadaşlar maksur olması, kasırlı okunması nasıl? Biyen yekune ahiruhu bil elifi mutlakan, ref haletinde, nasb haletinde ve cer haletinde üç halette de ahirinde elif olması min naksihinne, bunların e, nakıs olmalarından eşharu, yani bu eb, ah ve ham kelimelerinin ahirinde elif olup da i'rabın elif üzerine mukadder olması lamel fiilinin hasfe gidip de aynel fiilinin üzerine harekelerle i'raplanmasından daha meşhurdur. Ke kavlihi, şairin şu sözünde olduğu gibi İnne ebaha ve eba ebaha, muhakkak ki bu kavmin babası, babalarının babaları, dedeleri yani ataları kad belaga fil mecdi gayetaha, yani böyle iyilikte, hayırda, keremde, cömertlikte nihayete ulaşmışlardır. Son derece cömert insanlardı derken buradaki bizim arkadaşlar istişat yerimiz şu en sonki ebaha kelimesidir. Çünkü zaten birincisi mensuptur. Nasbı elifledir. İkincisi de oraya atıftır. O da mensuptur. Nasb eliftir. Elifledir. Ama bu muzafi ileyh olan burada eba ebiha demesi gerekirken şair bunu da ne yapmıştır? Elifle okumuştur. Burada anlıyoruz ki demek ki şair eba kelimesini e, nasıl okumuş arkadaşlar? <clears throat> Kasırlı okumuş. Yani ahirinde elif var. İ'rab elifin üzerine mukadderdir. Derken burada arkadaşlar dersimizi noktalıyoruz. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Allah'a emanet olun kıymetli kardeşlerim.